Arkadaşlar, şimdi bu hiperspektral ternary imaging ya da işte radyometrik ternary map olarak ifade edebileceğimiz bir konu var. Yani bu haritalama konusunda yani bazı çevrelerin kafasının yani oldukça karışık olduğunu ifade etmemiz mümkün. Yani bu noktada tecrübelerime istinaden bir takım açıklamalarda bulunmanın önemli bir noktada yer alacağını düşünmekteyim. Şimdi arkadaşlar, bu işte bu tip radyometrik ternary haritalamacılık alanı kısaca işte uranyum, potasyum, toryum bileşenleri temelinde ele alınan bir dağılım haritalaması şeklinde özetlenebileceğimiz bir konudur. Bu haritalama arkadaşlar, özünde yani airborne çalışmalar temelinde ele alınan bir durumu özetlemekte arkadaşlar. Yani şimdi mesela bu RS işte 125 spektrometre modeli var biliyorsunuz. Yani el tipi bir cihaz ve yani tekil kişi operasyonlarında ölçü alımı konularında son derece rahat bir noktada yer alıyor. Yani bu sistemlerle işte bazı arkadaşlar yani bu tarz haritaların üretimi noktasında soruları söz konusu olabilir. Yani bu noktada ben şunları söylemem gerekecek. Yani işte belirtmiş olduğumuz üzere arka plan itibariyle ele alacak olduğumuzda yani bu tip çalışmaların airborne sistemlerle ele alınan bir yapısı söz konusu. Yani bu noktada şunu söyleyeyim. Yani airborne sistemlerdeki ölçü alım yapısına, yani örnekleme yapısı bu doğrultuda işte istatistiksel dağılım haritasının üretimi konularında iyi bilgiye, bayağı bir bilgiye sahip olmalısınız. Eğer yani bu el tipi spektrometre ile çalışma yapmayı düşünüyorsanız, yani aksi takdirde alacağınız yani ölçümlerin yani bambaşka dağılım modellerini üreteceğini değerlendireceğiniz üzere ifade etmemiz mümkün. Yani bu noktada Airborne sistemdeki ölçü alım modelini kısaca iyi bilmeniz, hakim olmanız gerekiyor. Bir de bu noktada şunu söyleyeyim. Eğer ölçüm alım örnekleme aralığı çok sık bir durumu ifade ediyorsa yani bu genel proje konseptinde çok uygulanabilir bir şey de olmayacak değerlendireceğiniz üzere. Yani bu noktada Evet, yani RS-125 spektrometre sistemi kullanımı oldukça basit bir noktada yer alıyor. Fakat yani şimdi sahanın büyüklüğünü, topografik koşulları da göz önünde bulundurmalısınız. Eğer bu tip koşullarla birlikte göz önünde bulundurulduğunda son derece yoğun eğer örnekleme aralıklarını gerektiren bir çalışmayı içeriyorsa bu yani bazı projeler için belki göz önünde bulundurulabilecek bir çalışma olabilir. Yani genel proje konseptinde bu sistem çok feasible bir durumda değil değerlendireceğiniz üzere. Bunları ifade etmemiz mümkün. Umarım konu hakkında oldukça doyurucu bilgileri sağlamışızdır.